Bugünkü videoda Toyota CEO'su Koji Sato'nun otomobil endüstrisini altüst etmekle tehdit eden, devrim niteliğinde yeni bir motor teknolojisini ortaya çıkaran son tarihi açıklamasını derinlemesine inceliyoruz. Bu, içten yanmalı motorlar için oyunu değiştiren ve elektrikli otomobillerin hızlı büyümesini durduran buluş olabilir mi? Mühendislik becerisiyle ünlü bir marka olan Toyota, Tesla, Rivian ve diğer elektrikli otomobil üreticileri gibi devlerin öncülük ettiği elektrikli araç devriminin temeline saldırıyor. Toyota CEO'su otomotiv dünyasında büyük yankı uyandıracak bir açıklama yaparak şirketin yeni geliştirdiği içten yanmalı motorun tüm elektrikli araçları alt edeceğini öne sürdü. Bu açıklama özellikle elektrikli araçların hızla yükselen popülaritesine karşı bir meydan okuma olarak algılandı. Peki Toyota'nın bu iddialı motoru nedir? Elektrikli araçlar gerçekten tehlikede mi? Bu motorun özellikleri ve sektöre olası etkilerini detaylandırarak gelin birlikte inceleyelim. 1. Toyota'nın yeni motor teknolojisi nedir? Toyota son yıllarda içten yanmalı motor teknolojisi konusunda devrim niteliğinde gelişmeler kaydediyor. Şirket hibrit teknolojisinin öncüsü olarak biliniyor. Ancak bu yeni motor hibritlerin ötesine geçiyor. Toyota'nın bu yeni motoru hidrojenle çalışan yüksek verimli bir içten yanmalı motora dayanıyor. Hidrojenle çalışan bu motorlar karbonsuz enerji üretimi hedefliyor ve sıfır emisyonlu olarak adlandırılıyor. Geleneksel benzinli motorların aksine bu yeni motor karbon ayak izini sıfıra indirmeyi amaçlıyor. Peki neden önemliler? Öncelikle hidrojenle çalışan motorlar mevcut altyapıyla uyumlu olarak kullanılabilecek bir alternatif sunuyor. Bu elektrikli araçların yaygınlaşmasında karşılaşılan en büyük sorunlardan biri olan şarj altyapısına olan ihtiyacı ortadan kaldırabilir. Hidrojen yakıtı hızlı bir şekilde doldurulabilir ve bu menzil kaygısını ortadan kaldırarak içten yanmalı motorların avantajlarını sürdürülebilir bir şekilde sunabilir. Gelin şimdi Toyota'nın hidrojen motorunun nasıl çalıştığını adım adım açıklayalım. Toyota'nın hidrojen motoru sıvı veya gaz formundaki hidrojeni yakıt olarak kullanır. Hidrojen, karbon içermeyen ve yanma sonucu su buharı üreten temiz bir enerji kaynağıdır. Hidrojen, yakıt depolarında basınçlı formda muhafaza edilir ve motorun yakıt sistemine iletilir. İçten yanmalı motorlarda tipik olarak yakıt havayla karıştırılır ve sıkıştırılarak ateşlenir. Toyota'nın hidrojen motorundaysa bu işlem benzin yerine hidrojenle yapılır. İşlem şu şekildedir. Hidrojen havayla karıştırılır ve motorun silindirlerine gönderilir. Sonrasında hidrojen ve hava karışımı pistonlar tarafından sıkıştırılır. Bu sıkıştırma işlemi hidrojenin daha yoğun hale gelmesini ve patlamaya hazır olmasını sağlar. Ardından karışıma buji ile ateşleme yapılır. Buji sıkıştırılmış hidrojen hava karışımını tutuşturarak bir patlama yaratır. Patlama sonucu oluşan enerji pistonları hareket ettirir ve bu da motorun çalışmasını sağlar.
Benzin ve dizel motorlarının aksine hidrojenin yanma sürecinde karbondioksit, karbon monoksit gibi karbon içeren atıklar oluşmaz. Hidrojenin yanması sonucunda yalnızca su buharı açığa çıkar. Bu hidrojen motorlarını sıfır emisyonlu olarak tanımlar. Yani çevreye zarar veren sera gazları yerine atmosfere yalnızca su buharı salınır. Toyota'nın hidrojen motoru performans açısından geleneksel benzinli motorlara benzerlik gösterir. Ancak yakıt olarak hidrojen kullanması daha temiz ve çevre dostu olmasını sağlar. Ayrıca hidrojen yakıtı içten yanmalı motorlara uygulandığı için mevcut araç altyapılarıyla uyumlu şekilde geliştirilebilir. Bu da Toyota'nın hidrojen motorlarını elektrikli araçlara kıyasla daha hızlı bir şekilde entegre edilebilir hale getirir. Toyota'nın hidrojen motoruyla hidrojen yakıt hücresi Toyota'nın Mirai modeli gibi arasında önemli bir fark vardır. Hidrojen yakıt hücreli araçlar hidrojenin kimyasal reaksiyonları sonucunda elektrik üretir ve bu elektrik bataryaları şarj ederken hidrojen motorları ise doğrudan hidrojeni yakarak çalışır. Hidrojen yakıt hücreleri daha elektrikli bir sürüş deneyimi sağlarken hidrojen içten yanmalı motorlar geleneksel benzinli araçların çalışma prensibine daha yakındır. 2. Elektrikli araçlar gerçekten tehlikede mi? Elektrikli araçlar son yıllarda çevre dostu özellikleri ve sıfır emisyonlu olmaları sebebiyle büyük ilgi gördü. Ancak Toyota CEO'sunun iddiaları elektrikli araçların eksik yönlerini işaret ediyor. Bildiğiniz gibi elektrikli araçlar şarj süresi ve şarj istasyonlarının yaygınlaşması açısından hala büyük zorluklar yaşıyor. Bunun yanında elektrikli araç pillerinin üretimi ve geri dönüşümü yüksek karbon emisyonlarına ve çevresel zararlara neden olabiliyor. Ayrıca elektrikli araçların üretim maliyetleri hala yüksek düzeyde ve bu da tüketiciler için erişimi zorlaştırıyor. Bu sorunlara karşılık Toyota'nın hidrojen motorları daha hızlı yakıt doldurma süresi ve çevreye daha az zarar verme potansiyeliyle dikkat çekiyor. 3. Yeni motorun gelecekteki potansiyeli. Toyota'nın geliştirdiği hidrojen bazlı motorlar şu anda test aşamasında. Ancak eğer bu motorlar piyasaya sürülürse otomotiv endüstrisinde devrim yaratabilir. Daha düşük maliyetli ve sıfır emisyonlu içten yanmalı motorlar özellikle uzun yolculuklar yapan sürücüler için ideal bir seçenek olabilir. Aynı zamanda mevcut benzin istasyonları hidrojen yakıtını depolamak için dönüştürülebilir. Bu da elektrikli araçların şarj altyapısına yapılan büyük yatırımları sorgulatabilir. 4. Sektördeki rekabet ve elektrikli araçların cevabı. Toyota'nın bu hamlesi diğer büyük otomobil üreticileri tarafından da yakından takip ediliyor. Tesla, BMW, Nissan gibi markalar elektrikli araçlarda büyük yatırımlar yaparken bu yeni motor teknolojisinin yükselişi onları da yeni stratejiler geliştirmeye itebilir. Özellikle Tesla gibi tamamen elektrikli araç üreticilerinin pillerde daha hızlı şarj süreleri veya daha uzun menzil sunan yeniliklerle cevap vermesi bekleniyor. Elektrikli araçların hala güçlü bir geleceği var ancak Toyota'nın hidrojen motoru bu pazarın genişlemesini zorlayabilir.
Peki Toyota'nın iddialı gelecek planı ne? Toyota CEO'sunun bu açıklaması otomotiv endüstrisinde büyük bir tartışma başlattı. Elektrikli araçların hızlı yükselişine rağmen Toyota'nın hidrojenle çalışan içten yanmalı motor teknolojisi yeni bir alternatif sunuyor. Daha çevre dostu ve pratik bir seçenek olarak öne çıkan bu motorlar elektrikli araçları gerçekten zorlayabilir mi? Bu sorunun cevabı önümüzdeki yıllarda otomotiv dünyasında yaşanacak teknolojik gelişmelere ve rekabete bağlı olacak. Peki sizce hidrojen motorlar elektrikli araçların yerini alabilir mi? Siz olsanız elektrikli araçları mı yoksa hidrojenle çalışan araçları mı tercih edersiniz? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın.